Evet arkadaşlar, ben Güneri Çolakkaya. Burada ismim gö- gözüküyor. Xticaret nokta com üyesiyim. Geçen gün gönderdiğim videoda e, Xticaret'in ve bu affiliate işlerinin para kazandırmadığı hakkında e, bazı e, cümleler sarf edildi. Ben bu Xticaret nokta com'la para kazanıldığını ispat etmek için bu yeni videoyu çekmek zorunda kaldım. İşte burada ismim, e, siteye girmiş bulunmaktayım. Hesabıma tıklıyorum. Hesabımda satış raporum var. Buna tıklıyorum. Evet. Arkadaşlar burada görüyorsunuz. Adım işte burada Güneri Çolakkaya. Aşağı doğru indiğimde sattığım ürünler sekiz adet kitap karşılığında kazandığım iki yüz altmış altı lira elli altı kuruş hesabımda gözüküyor. Bunu herkes rahatlıkla görebiliyor. Hesabım sayfasında tekrar açtığımda bu paranın açtığım banka hesabına yatırıldığını gösteren belgeler de burada var. Yapılan ödemeler gösteriliyor. yüz otuz üç lira ödenmiş, altmış altı lira bir ödenmiş ve diğer ödeme takvimi de bu şekilde açıklanmış. Artık herhalde arkadaşlar bu siteden, Xticaret sitesinden para kazanıldığı, affiliate işinin insanlara para kazandıran bir etkinlik olduğunu umarım herkes, e, anlamıştır ve bu videodan da bunu kanıtlamışımdır. Bu vesileyle hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. İyi günler.